Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FM24'te artık bu sezonu bitiriyoruz ve kameralı ilk yayınımızı yapıyoruz. Hayırları vesile olsun. İlk defa kendimi gösterdim. Kameralı bir şekilde videomuzu yapacağız. Buna niyet ettik. Antalyaspor maçını oynayacağız. Daha sonra oynadıktan sonra şeye gidiyoruz, konferans ligine, Avrupa'ya. Beşiktaş'la orada bir boy ölçüşeceğiz. Sonra ligde Beşiktaş'la boy ölçüşeceğiz. Konuşamadım. Sonra artık ligde eğer şampiyonluğumuz kesinleşirse konferans ligine kayarız. Ligde de tabii Fenerbahçe Galatasaray maçlarımız var. Onları da oynamadan bu bölüm bitmez. Onları da oynayacağız. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda Luka Jovic hafif bir sakatlığı vardı. 2 haftalık bir ara vardı. 2 haftalık arada kendini toparladı fakat... Dur lan. Bekle. Arkadaşlar şöyle tişörtümü göstereyim size. <laughs> Kral yani kral yani ben. Respect bro, respect. Jose Mourinho. Şimdi onun yerine Rüzgar oynuyor. Rüzgar da zaten deli fişek. Her şey yapar. Ona güveniyoruz bu maçta. Haydi bakalım. Kameralı video hayırlı olsun, uğurlu olsun. Başlıyoruz maça. Oğlum Ivola falan var lan Antalya'da. Gol yedik. Oğlum bizim eski oyuncumuz asist yaptı ya. Haydi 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 ataklar yenileyelim oğlum. Full Antalya atağı izliyoruz, şimdi aldık. Rüzgar. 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 Şöyle ilk gol. La oğlum maç bitecek ya. Bitti işte ya. Atamadık. Bir tane daha atsak olacak. Koca maç gol atamadan geçti. Başlarım böyle işe ya. İnşallah şampiyon olmuşuzdur. Belki bir puan bizi şampiyon yapmıştır. Belli olmaz. Bir bakalım hemen. Yok, olamamışız. Evet babalar, en sevdiğimiz yerdeyiz. Konferans ligindeyiz. Geçelim hadi maça. Neler yapacağız göreceğiz şimdi Beşiktaş'a. Bizim şey gelmiş mi? Luka Jovic. İyi gelsin ya. Şarjör yerine alırız. Daha ilk 11'de başlasın. Luka Jovic'in dönüşü bizi bir üst tura çıkartacak diye düşünüyorum. Konferans liginde yarı finale çıkacağımızı düşünüyorum bu maçtan sonra. Beşiktaş'a acımayacağız. Şimdiden söyleyeyim. İleriye doğru Delap Nakamura'da kaldı. Ver araya. Kaç. Kaç kaç kaç. Luka Jovic. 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 Geri döndü attı. Beşiktaş geliyor. Hacı Ahmetoviç. Eyvah yiyeceğiz herhalde ya. Semih attı 1-1. İlk yarı bitmeden bir tane daha atağa çıktık. Geldik. Gör Delap'ı. Delap. Delap. Barış Alper. İşte bu kadar. İkinci yarıda artık farkı 2'ye çıkarmak istiyoruz. Delap. Önünde kaldı Delap'ın. Delap. Bu iş bu kadar dedi.
3 oldu. Çıkarması güç oldu. Maç artık bitiyor beyler. 90 artı 4'ü geçtik. 5'in içindeyiz. Maçta da 4 gol var. Biz bu işi yaptık. Ve maç bitti. Tüh be. Ülke takımını yendik. Tüh be. Yarı finalde büyük bir adım attık ama ülke takımını yendik. Çok üzgünüz. Vallahi nasıl anlatsam bilmiyorum içimdeki duyguları. Vallahi çok mutluyuz. <laughs>
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Beyler yapacak bir şey yok. Yarı finale çıkmamız lazımdı. Beşiktaş'ı yendik. Bir maç daha var tabii ama nafile. Rotasyona gittim zaten 3-1 olduktan sonra ikinci yarıda 3 orta sahamı değiştirdim. Çünkü ligde Beşiktaş'la şampiyonluk maçına çıkıyoruz. Beşiktaş şampiyonluk maçına çıkmıyor da biz çıkıyoruz. Bizim için çok önemli Beşiktaş maçı. O maçı kazanıp işi bitirelim. Oo, hadi toplan toplan toplan. Bursaspor Süper Lig'deki ilk şampiyonluk hedefindeki bu sezon yani. Bu sezonda şampiyonluk hedefledik. Ve çok yakınız. Bu maçı kazanırsak şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Neden olmasın? Çok istiyorduk. Bu maç o maç olsun. Vallahi oyuncular da yorgun bir tık ya. Nasıl yapsak? Luka Jovic. Santraforları değiştirelim bence. Şöyle Rüzgar girsin. Şuraya da Gökdeniz atalım. Hadi kanatları da değiştirelim mi? Yok abi, şampiyonluk maçında delirme lan. Her şeyi değiştirecek manyak. Kendimden bahsediyorum. Yani kral, yani kral, yani ben. Egece beyler bu Egece. Kral. Biz K pek kullanmayız. G kullanırız. Hadi gari falan deriz biz. Neyse çok önemli değil. Hadi maça geçtim. Şampiyon oluyoruz ha. Hazır olun. Hadi abicim hadi alalım şu topu ya. Alıp çıkalım ya. Cık. Alıp çıkalım diyorum. Biz gol yiyoruz ama olmaz ki. Buradan döneriz biz. Artık ikinci yarıda atalım bari hani. Yeter da işin tadı kaçıyor. Şahin. Aradan Rüzgar işte abicim. Bu. Bu kadar. İstediğim şey bu. Hadi daha iki atacağız. Haydi. Üstünlük golünü bulalım. Şampiyon olacağız abi. Kendi taraftarımız önünde top kaptık. Geliyoruz dur. Sakin. Sakin. Rüzgar. Rüzgar. Şampiyon olacağız. Sakin olun. Sakin olun. Gol! Gol gol gol. <laughs> Abi nasıl sakinliğini koruyacaksın ya? Şampiyon oluyoruz. Enfes bir gol. Çok önemli bir goldü. Baksana ya, bizim altyapımızdan yetişen çocuk bizi şampiyon yapıyor. Rüzgara bak. Artık ritmimizi bulduk ya, atarız bir tane daha. Rahat olun. Geliyor bak, iyi izle. Suso, Alptekin. Delap. Oha gol. Offside sandım ama gol. 3 1. 3'ün Ama Beşiktaş'ım her maç 3 yiyeceksen pek bir anlamı kalmaz ki bu maçların ya. Her maç 3 yeme abi benden. Birazcık heyecanlı olsun maçlar, anlatabiliyor muyum? Bak şampiyon oldum mesela. Ne yapacaksın şimdi? Hı? Konferans liginde de 3 yedin. Orada da üst tura çıkamayacaksın. Burada da 3 yedin. Ne olacak senin sonun böyle ya? İlerliyorum. Şampiyonumuzu kutlayalım. Şampiyonluk kutlamaları için bu arada yakın arkadaşım Serdar Ortaç'ı getirdim. Kankimdir kendisi. Arada konuşuruz. Şimdi Serdar Ortaç konserleri düzenlenecek ama şimdi değil. Sezon sonu. Şimdi değil ama hazırlığımız var. Onu bilin yani. Anladın mı? Şimdi değil. Hazır mısınız? 3. Allah Allah, neden 3? 2 1. Şampiyonuz. Kral. Neyse demeyeceğim ya. <laughs> Abi bugünün hayalini kuruyorduk ya. Vallahi billahi baksana 56 puanları var. Beşiktaş'la Başakşehir'in bizim 74 puanımız var. Nisan'da şampiyon olduk. Nisanlar bizimdir. Mayıslar sizin olsun. Bakın burada kim varmış? Beşiktaş. Abicim yeter daha. Çok da gerek yok yani Beşiktaş'ta bu kadar oynamaya. Ha? Ne dersin? Birazcık rotasyona mı gitsek? Yok ya, yapmayalım. Santroforları değiştirebiliriz. Makuldür o. Makuldür dedim ya. Yanlış dedim. Olsun. Gayovic'i de alalım. Şöyle yapsak. Yer değiştireceğiz bunları, pardon. Şu şekil. Baksana kadroya. Hepsi birbiriyle anlaşıyor. Çok şükür, çok şükür. Haydi. Yarı finale gidiyoruz. Beşiktaş çıkmak istiyor. Medic girdi araya. Barış Alper. Aç oğlum ortayı. Kafa ve gol. Şu bir. Sakin. Yani keşke her maç Beşiktaş'la oynasak. Yine geliyoruz. Yine geliyoruz. Konuşamadığım ama atıyoruz. <laughs> 12 dakikada 2-0. Beşiktaş'ın artık biletini kestik. Beşiktaş atağını izleyeceğiz. Serbest vuruş kullanıyorlar. Orta sahanın göbeğinden bomboş Semih topu alır. Ne diyorsunuz şu Semih işine? Uygun bir fiyat çekerlerse alalım mı? Ya şu ilk yarıda bitmek bilmedi ya. Baksana Beşiktaş köşe vuruş kullanıyor. Yiyeceğiz, illa ki yiyeceğiz biz onu. Ben biliyorum ya. Biliyorum abi. Yedik. İlk maçtan aldığımız skor bize yetti. Yani şu maçta berabere kalmış olsak da yarı finaldeyiz. Dediğimiz gibi bir tane Türk takımını yenmek bizi gerçekten çok üzdü. Onu elemek gerçekten bizi derinden etkiledi. Beşiktaş'ı böyle yenmek istemezdim. Olsun. Zaten bak güzellikte yaptım. 2 maç 3 atınca bu maçta berabere kaldık. Sıkıntı yok. Anlaşıyoruz Beşiktaş'la biz. Alıverimiz var. Semih Kılıçsoy'u sezon sonu alabiliriz. Alalım mı? Yorumlara yaz. Yorumlarda bekliyorum seni bak ha. Yazılmazlık yapma. Beğeni de at.
Atmadın mı? Beklerim ki böyle.
A few moments later.
Atmışındır ya, hadi neyse geçtim. Atmadıysan da atama ha. Babalar, tur atlayan takımlar bunlar. Dortmund zaten eşek herif. 8 tane atmış 2 maçta. PAOK geçmiş. Bir de Reims geçmiş bu Fransa takımı. Bu Reims'i istiyorum. PAOK'la Dortmund birbirini yesin. Finalde de PAOK Dortmund biri gelsin. Ben onu tokatlarım. Finale çıkayım yeter ben. Reims gelsin. Reims istiyoruz, anladık. Bu kadar. Keşke başka bir şey isteseydim. Reims geldi. <laughs> Nasıl geldiğini bilmiyorum ya. Kura çektirsenize kardeşim bize. Niye kura çekmedik biz? Ben niye göremedim kurayı? Acaba ağaç oluyor yani, bu taraftan gelenle bu taraftan gelenler eşleşiyor ya. Belki öyledir, bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Finaldeyiz. Finaldeki koltuğumuz garanti. Net bir şekilde söylüyorum. Hiç bak. Tereddüt dahi etmiyorum. Bir sonraki ligdeki maçlar böyle. Arkadaşlar çok yedek kadroyla çıkacağım. Maçın zaten heyecanı olmaz. Yenilebiliriz. Yedek kadroyla çıkacağım için. Trabzon, Hatay, Sivas maçlarını göstermeyeceğim. En son Fenerbahçe maçını yapalım. Güzel doya doya yapalım. Hatta Trabzon maçını da yapalım ya en iyisi. Aynen, Trabzon maçını da yapalım biz. Rahat olun. Trabzon'da yapıyoruz. Normalde bu maçı oynamayacaktım. Neden oynuyorum? Sözüm var. Hiç Trabzon'u yenemedik. İlk defa yenmek istiyoruz inşallah. Yeneceğiz de. Kadromuzda full rotasyona gitmiş olarak gözüküyor olsak da harika bir kadromuz var. İkinci kadromuz da güzel ki beyler, baksanıza. Alptekin Çaylı, Bozkurt, Rüzgar oynuyor, Gökdeniz oynuyor. Orta sahada Paredes Susu oynuyor. Yedek kadroya bak. Sadece Sommer'i değiştirmedim. Stoper'de de Samet Akaydın, Avellino, MC var. Huh. Yeneceğimize inanıyorum ben Trabzon'u bu kadroyla. Abi kırmızı kart falan vermiyorlar ama ya, baksana. İlla Trabzon'a gol attırtacaklar. Bu onun habercisi. Bu onun habercisi, ben bilirim. Enişte sen yazdı. Yedek kadroyla çıkmasam ben bunları öttürürdüm de. Neyse. Böyle de hallederiz bir türlü. Alptekin. Rüzgar. Rüzgar. Gördün. Trabzon gelmesin ya. Vallahi bak gelince iyi geliyor ibneler. Pepe'nin ortası. Bir şey demek istemiyorum. Yine geliyorlar ya. Lahtimi falan Trabzon'da ne arıyor ya? 3 yedik. Ya bak sözüm olsun. Sözüm olsun. Bir sonraki sezonda Trabzon'a puan falan kaybetmek yok ha. Bak bilerek yedek kadroyla çıktım. Konferans ligi var diye. Görüşeceğiz seneye. Maç bitti. Dediğim gibi sözüm olsun. Çok fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Zaten yedek kadroydu. Ne oluyor lan? Oğlum maç bitti. Bir daha tekrar gösteriyor deli manyak. Maç bitti beyler.
Konferans Ligi'nde hadi gelin finale çıkalım. Yani bakmayın, Reims de iyi takımdır da yani bir Reims Derbi falan değildir herhalde. 619'umuzu çeker Reims'i yollarız. İnşallah. Tam kadro çıkıyorum. Maçın bilincindeyiz. Kesinlikle rakip küçümsemiyorum. Ama bu maçı da kazanacağız. Ama şunu söyleyeyim. Finaldeyiz. Finaldeki koltuğumuz garanti. Net bir şekilde söylüyorum. Hiç bak. Tereddüt dahi etmiyorum. Haydi bakalım. Huh, geldik geldik geldik. İlk dakikadan geldik. Delap! 20. saniyede attık. Oğlum neyiz biz böyle lan? İstiyoruz finali. Nakamura, Şahin, şiir gibi oynuyoruz. Yine geliyoruz, yine geliyoruz. De La Fuente, De La Fuente. Onun çöplüğü. Çıkarlarken yine kazandık. Bizim hatamıza dönüştü birden. De La Fuente, De La Fuente. Deli, Deli Fuente. 3 oldu çıkarmak. Güç oldu. Hayda oradan yeriz gibi. Oradan frikikten yiyeceğiz. Doğan. Yedik. 4 tane değişiklik yaptık. Yine çıkarmadık rakibi. Önde güzel bastık. De La Fuente hat-trick yapar mı? De La Fuente olmadı ama Rüzgar'a yaptırdı. Rüzgar'a bir gol attırdı. Rahatız ya, bak rahat rahat anlatıyorum böyle. I'm not Jose Mourinho. I am Melihcan. Geçtik. Diğer maçta paramparça edeceğiz yine bunları. Rövanştayız. Reims deplasmanındayız. Kadromuz hala aynı. Değişen hiçbir şeyimiz yok. Bu maçı söke söke kazanmak istiyoruz. Barış Alper nazara geldi herhalde. Öyle yorumluyorum ben bu olayı. Alptekin girsin. Şova devam etsin. Show must go on. 32 dakika oldu. Şu gördüğünüz pozisyon ilk pozisyonumuz. Çok ağırdan alıyoruz ha. Pedro dar açıdan attı. Uf. Çok fena gelişim aşamasında Pedro. İnşallah elimizi tutabiliriz. Oho. Serbest vuruş verdiği yere bak. Ritsu Doğan herhalde değil mi bu? Kim attı lan golü? Kaba attı. Artık sayılı saniyeler kaldı. Adımızı finale yazdırmak üzereyiz. Ve maç bitti. Finaldeyiz. Bekle bizi Dortmund. Biz geliyoruz. Ben maçları oynamıyorum. Tatile çıkarttırdım kendimi. Kendime tatil verdim. Oyuncularımız sakatlanmış. Zaten Barış sakattı. Stoperimiz Vandenberg de sakatlanmış. 3 gün sonra maç var. Konferans liginde biz finale çıkıyoruz. Dortmund'da ne halt edeceğiz bilmiyorum. Stoper'de Samet Akaydın oynuyor. Fenerbahçe ile oynuyoruz. Kadromuz tam. Ama ikinci yarıda önemli oyuncularımızı çıkarırım, onu söyleyeyim. Ligdeki son maçımız Fenerbahçe maçı. Haydi bakalım Fenerbahçe maçına geçelim. Geçelim hemen beyler. İyi olan kazansın. Gerçekten Bursa'nın artık bu maçı kazanması lazım bence. Hadi geçtik. Yemesek bari. Uzaklaştı.
Bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Bu Thiago Çukur'un borusu bir tek bize ötüyor. Ya abicim artık hadi da. Maç bitecek bak. Yenilmeyelim abicim Fenerbahçe'ye. Hadi. Suso. Of. Livakovic gol. Alptekin. Barış yoksa Alptekin var. Vallahi çok memnun oldum ya. Nice to meet you. Oğlum şey diyecektiniz şimdi bana. Fenerbahçelisin. Fenerbahçe'yi işte tolerans gösterdim falan demeyin diye hatta. Tam kadroya çıktım. Hatta 3 gün sonra konferans ligi finalim var. Bak Trabzon'da öyle çıktık da Fenerbahçe öyle çıkmadık ki. Fenerbahçe'ye bildiğin az kadroyla çıktım yani. Çıkarabilecek en iyi kadromla çıktım. Ama 1-1 berabereyiz yani şu an. 1-1 berabere kaldık. Yani sırf siz laf etmeyin diye, Fenerbahçelisin diye, Fenerbahçeliyim diye laf etmeyin diye beyler. Tam kadroya çıktım. 3 gün sonra konferans liginde finalim var ha. Ama gördüğünüz gibi tam kadroya çıktım ama yenemedik. Fenerbahçe demek ki güçlü. Babalar gelin sezonu yiyip bitirelim hep birlikte. Sezonun son maçı. Borussia Dortmund'la Konferans Ligi'nde final oynuyoruz. Bizim için çok büyük bir onur oluyor gerçekten ama bir önceki maçta ben tatile yolladım kendimi. Tatile yolladığım için yardımcı antrenör çıkmıştı. Vandenberg'imiz sakat. Barış Alper Yılmaz'ımız sakat. Ama şöyle bir şey, Vandenberg inisiyatif aldı. Dedi ben oynamak istiyorum hocam dedi. Sezonun son maçı dedi. Burada takımı yalnız bırakamam dedi. Ama Barış yerine bu sefer şarjör deniyorum. Son maçı adamı artık onurlandırmak istedik. Belki tecrübesiyle bize bir şeyler yapabilir. Artık fazla söze gerek yok. İcraat lazım. Gidip bu maçı kazanalım. Kazanamıyorsak da <laughs> fark yemeyelim. İlk yarıda golsüz eşitlik vardı. İkinci yarıya geçtik. Borussia Dortmund atağı. Eyvah. Of, ne oldu? Kale vuruşu güzel. Medic ileri oynadı direkt. De La Fuente kötü pas. Hocam bir oyuncu değişikliği yapalım biz. Moukoko. Moukoko yazdı. Değişikliği yapmadan Moukoko. Bize Moukoko. Dakikalar artık 90. Bütün oyuncu değişikliğimizi gerçekleştirdik. Son bir hata çıkabiliriz. Suso şimdi. Bozkurt! Au! <laughs> Son saniye. Hayat öpücüğü Bozkurt'tan. Oy! Maç bitti dedim ya. Alptekin, Gökdeniz, Suso, Bozkurt. İşte böyle. Ya tamam uzatmalara götürdük de biz oyuncu değişikliğimizin hepsini kullandık. Bizim oyuncuların perti çıkmıştır şimdi. Bak Moukoko'sa onun arkasını yine sarktı. Çalımı attı, golü attı. Abi yetişemezsin bu adama. Bizim herkes şu an perttir kesin. Haydi bir atak daha lan. Aa, Moukoko sarktı yine.
Hat-trick yaptı adam. Oğlum bak ucuzsan alırım seni ha. Ben de böyle performans sergilemezsen A2 takımda sürünürsün, ben sana diyeyim. Şerefsiz herif. Olsun ya. Bizimkinler de güzel oynadı vallahi. Helal olsun bizim çocuklara. Dortmund şampiyon oldu. Biz ilk senemizde böyle mütevazı bir kadromuz varken Konferans Ligi'nde final oynadık. Maçı uzatmalara götürdük. Uzatmalarda artık boy ölçüşemedik Dortmund'la, öyle diyelim. Stadion Feyenoord de Kulüp. Burada oynamışız. 50 bin taraftar varmış. Valla bizim evimizde oynadığımız maçlarda da 40 bin taraftar vardı yani. Çok da şey değil. Alışız biz taraftarlara da. Şampiyon olduk. Konferans Ligi'ni ikinci tamamladık. Bence harikaydık ya. Yani şu takım belki de böyle bir takım sezon sonu bir daha olmayacak. Belki de alıp gidecek yani, bilmiyorum ama ben razıyım takımımdan. Çok eğlendim, çok keyif aldım. Maalesef finalde Dortmund'a kaybettik. Hem de öyle ezilerek falan değil. Güzeldi. Vallahi güzeldi. Bize yaşattıkları için bütün oyuncularımdan razıyım tekrardan. Hepsine teşekkür ederim. Arkadaşlar artık bölümü noktalandıralım. Şöyle kendimi de bir ortaya alayım. Hı. Artık bölümü noktalandırıyorum. Bir sonraki bölümümüz artık sezon başlangıcında olacak. Transfer önerileriniz varsa, bu takımın neresinde eksik varsa yazın. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Çünkü gördüğünüz üzere kral yani kral yani ben. Hoşça kalın, selametle kalın. Bay bay.